Çok hoştu. Gerçekten daha önce hiç böyle bir deneyim yaşamadım.
Ankara'mızın güzel bir başkent sabahında, güzel bir havada binlerce bisiklet severin bu güzel organizasyona katılımından dolayı kendilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Very good experience for me. Uh, very, very friendly atmosphere.
Maximum Granfondo Başkent iki bin yirmi beşe hepiniz hoş geldiniz.
Hepsiyle birlikte yüzlerce sporcu pedal çevirdi. Maksimum enerjilerini ortaya koydular. Biz de Maksimum markamızla destek olmak istedik. Bizim için çok anlamlı bir etkinlik. İçinde bulunmaktan çok mutluyuz.
Artık Ankara'nın sosyal yaşantısında bisikletin olması lazım. Bu tür etkinliklerin olması, gençlerin katılımının sağlanması, çocukların bu etkinliklerin içerisinde var olması o farkındalığı, o bilinci ortaya çıkaracaktır.